Herkese merhabalar Transfer Merkez T V izleyicileri, ben Eren Can Koçak. İlk videomda Samsunspor Bursaspor maçını ele, ele almıştım. Bugün de Spor Toto birinci Lig'in zirve hattını ve Süper Lig'e yükselme hattını çok yakından ilgilendiren Ümraniyespor Büyükşehir Belediye Erzurumspor maçını analiz edeceğim. Ancak analizimize başlamadan önce videomuzu beğenmeyi ve Transfer Merkez T V kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyoruz. Yavaş yavaş maça geçecek olursam mücadelesi yüksek, bol gollü bir maç bekliyordum. Öyle de oldu. E, maçta yok yoktu. Son zamanlarda izlemekten en çok keyif aldığım, mücadele düzeyi en yüksek maçlardan birisiydi. Oyunun genelde kanat bölgelerine yığıldığı, kendi kalesine gol atanların aynı zamanda rakip kaleye de gol attığı böyle bir e, şanssızlıklar da oldu. E, toplamda altı golün atıldığı maçta kazanan çıkmadı. Ümraniyespor ile Büyükşehir Belediye Erzurumspor üç üç berabere kaldı. Maçtan önce Ümraniyespor kırk beş puanla ikinci sıradaydı. Maçı kazanması durumunda da lider Ankaragücü ile puanını eşitleyecekti. Büyükşehir Belediye Erzurumspor ise Ümraniyespor'un hemen arkasında üçüncü sıradaydı ve aralarında dört puan vardı. Amaçları Ümraniyespor'la puan farkını azaltmaktı ama maç sonunda aralarındaki puan farkı değişmedi. Konuk takım Büyükşehir Belediye Erzurumspor'un ilk yarı aksiyonlarını anlatarak başlamak istiyorum maça. Erzurum ekibi maça adeta golle başladı. dördüncü dakikada e, paslaşarak kullanılan bir köşe vuruşu sonrasında e, sol kanat futbolcusu Emircan bir vücut çalımıyla rakibini geçti. Kale alanına sert bir top yolladı altı pas içine. E, burada Ümraniyespor'un forveti santraforu Bambu'ya çarpan top ağlara gitti. Santraforların bilirsiniz bazen kaderlerinde vardır. E, savunmaya, takım arkadaşlarına yardım etmek için geriye gelirler. Ancak bir şanssızlık olur, top kendi ağlarına gider. Bugün de bu şanssızlık Bambu'nun başına geldi. Golün devamında Büyükşehir Belediye Erzurumspor ilk on beş dakika boyunca e, top Ümraniyespor'un yarı sahasındayken e, ikinci bölgede, yani orta alanda çok adamla bekledi. Çok adamla o bölgeye baskı uyguladı. Hızlı geçiş oyunuyla kontra deneme gibi bir taktikleri vardı. E, yine Emircan'ın kanadından denediler bu atakları. Olanare ile de çok net bir gol kaçırdılar. Neredeyse boş kale diyebileceğim bir pozisyondu. Erzurumspor aslında Ümraniyespor'da aslen orta saha futbolcusu olan Kartal Kayra'nın sağ bek olarak oyuna başlamasını ve kendi ellerinde de kanatlarında da Emircan gibi çizgide başarılı bir futbolcu olmasını çok iyi fırsat bilerek başladı maça. Ataklarda genelde Emircan'ın kanadından geldi ilk on beş dakika boyunca. Devamında da aslında böyle geldi ama ilk on beş dakika daha ağırlıklıydı. İlk on beş dakika sonrasında e, topu daha çok rakibe veren, geride bekleyen ama topu kazanınca da Emircan'ın kanadından tekrardan kontra deneyen bir Erzurumspor izledik. İlk yarıda geride kalan dakikalarda e, Erzurumspor'un istediği atakları geliştiremediğini, büyük çoğunlukta topu karşılayan takım olduğunu gördük. E, topu karşılamak isterken de bir gol de kalelerinde gördüler. Aslında bu golü de kendi kalelerine attılar. Biraz sonra anlatacağım bunu da. E, ev sahibi Ümraniyespor ise ilk yarıda e, yediği erken golün, bu şok golün ardından e, topu geriden paslarla oyuna sokarak gol aramaya başladı. Hatta güzel bir şey de fark ettim. Bunun olmasına da sevindim. Avrupa Liglerinden Hamburg ve Marsilya'da görüyordum bunları. Ben de e, Twitter hesabımdan animasyonlu anlatımını paylaşmıştım. Kaleciyi iki stoperin arasına yerleştirerek oyun kurma taktiğini, yani bir bakıma artı bir adam hipotezini denemeye çalıştıklarını gördüm. Orta alanda topu buluşturmak istedikleri isim ise Mrsic oldu. Takım arkadaşları, hatta kaleci bile dediğim gibi stoperlerin arasına gelerek oyunu da attı. Ee, çok defa Mrsic'in geriye gelip top almasını istedi. Zaman zaman Mrsic'in böyle eksiklerinin olduğunu fark ettim. Top üçüncü bölgeye geldiği zaman ise Ümraniyespor topu kanatları taşımayı hedefledi. İlk önce merkezden gelip üçüncü bölgeye yaklaştıkça kanatlara açılan bir oyun izledim Ümraniyespor'da. Bu taktik ise genelde sağ kanatta sonuçlandı. Onur Ayık'ın bulunduğu kanatta. Genelde e, bu dakikalarda Ümraniyespor'da Kartal ve Emre Nefis sağ bek ve ön libero'yu değişerek oynamaya başladılar. Çünkü Emircan dediğim gibi burada bir sıkıntı yaşatmaya başlamıştı. Bir önlem alması gerekiyordu Ümraniyespor'un. Ee, ben Ümraniyespor'un biraz önce bahsettiğim merkezden sağ geçişi hakkında e, notlarımı alırken yine beraberlik golünü de böyle buldular. Güzel bir tespit yaptığımı fark ettim. Ee, burada Ümraniyespor e, Emircan'ın ileride kalmasına karşı bir taktik kullandı. Ee, Emircan ileride bekliyordu. Ceza sahasında da e, Onur'a kademe yapan sol bek Mücahit boş alan yarattı. Bir kademe hatası yaptı. Burada bomboş kalan Kartal Kayra, biliyorsunuz Beşiktaş'tan kiralık bir futbolcu. Yaptı ortada kafa vuruşunu kaleci kurtardı. E, dönen top Mustafa Yumlu'ya çarptı ve ağlara gitti. E, Yumlu da Bambu'nun ardından kendi kalesine golünü atmış oldu. Bugün iki kendi kalesine gol izledik. Bir tanesi Bambu'dan, diğeri Mustafa Yumlu'dan geldi. Bu golden sonra Kartal Kayra artık tam anlamıyla ön libero'ya, Emre Nefiz de sağ beke geçti. Ayrıca bu golden sonra da e, Emircan'ı önlem alabilmek için kendi sağ kanadını kalabalık, kalabalıklaştıran, kalabalık tutan, çok sayıda sağ kanat, sağ tarafta bekleyen bir Ümraniyespor izledik. E, Emre Nefis, Kartal Kayra, Oğuz ve Onur Ayık buraya yakın oynayınca Emircan maçın başındakine göre e, daha çok geriye gelmek zorunda kaldı ve ileride etkisiz kaldı. Ümraniyespor'un öne geçtiği e, golde yine kanattan geldi. Bu defa sol kanatta Kamara çok e, Etkili bir futbolcu. Yaşı da yirmi üç. E, bu senede güzel katkı veriyor takımına. Kamara hızını ve adam geçme becerisini kullandı. E, ters tarafa yaptı ortada. Yine sol bek Mücahit kademe hatası yaptı. Bu defa Onur Ayık kafa vuruşuyla İstanbul ekibini iki bir öne geçirdi. E, ilk yarı iki bir Ümraniyespor'un üstünlüğüyle sonuçlandı. İkinci yarıda konuk takım Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor orta alanda iyi pasta atan Kartal ve Mırsic'e önlem olarak oyuna Hasek'in yerine Gökhan Alsan'ı sürdü. Bu değişikliğin devamında da ilk yarının ilk on beş dakikasında çok etkili olan ve iki gol bulup öne geçen bir Erzurumspor izledik. Erzurum'un beraberlik golü maçtaki ilk üç gol gibi yine kanattan geldi. Novikovas'ın yaptığı ortada yine bir kafa vuruşu yapıldı. Dönen bir top oldu yine. Yine tamamlayan bir isim oldu. Önceki gollere benzer bir pozisyondu. Bu defa bu tamamlayan isim Eren Tozlu oldu. iki ikilik beraberliği yakaladı Büyükşehir Belediye Erzurumspor. Çok süre geçmeden Erzurumspor kullandığı kornerde Mustafa Yumlu'nun kafa vuruşunda üç iki öne geçti. Yumlu hem kendi kalesine hem de rakip kaleye bir gol kaydetmiş oldu. Bir nevi kendisini affettirmiş oldu. Üçüncü golden sonra ise yine ilk yarıda öne geçtiğinde olduğu gibi rakibi geride karşılayan bir Erzurumspor izledik. İkinci devrede ev sahibi Ümraniyespor, e, Kartal Kayra ortaya geçtikten sonra e, oyunu kurma ve topu kanatlara aktarma görevini çok iyi yaptı. E, orta yuvarlakta topla buluşup ileri götürmeyi amaçlayan bir Kartal izledik. E, büyük, or- büyük ölçüde orta yuvarlakta bekledi. Ümraniyespor'un ikinci yarıdaki taktiği de e, çok büyük ölçüde bu oldu. Ümraniyespor rakibi orta alana Gökhan gibi taze bir kan alması sonucu e, Oğuz ve Mırsic'i kullanamadı. Çünkü Gökhan Oğuz ve Mırsic'e daha üstün gelebildi. E, Eren Tozlu da bu defa daha fazla yardıma geldi Gökhan'a. E, Recep Hoca da Ümraniyespor'un hocası Recep Hoca bunların yerine kendi taze kanları olarak e, Serkan ve Yusuf'u sürdü. Ümraniyespor altmış dakika sonrasında Onur Ayık ve Emre Nefis'in kanadından topu ceza sahasına çevirerek gol aramaya başladı. Asıl plan ise ikisinden birinin ceza sahasına kat edip ilk goldeki gibi Mücahit'i kademe, Mücahit'i kademeye zorlamaktı. Ee, devamında ise boş kalan oyuncu orta yapıyordu. Yani bir bakıma e, Ümraniyespor attığı ilk goldeki planı denedi. Beraberlik golünü ise Ümraniyespor Bambu'nun ayağında buldu. Biliyorsunuz e, Ümraniyespor yediği ilk golü Bambu kendi kalesine atmıştı. Bu defa da rakip kaleye bir gol attı. Yine o da kendini affettirmiş oldu. Mustafa Yumlu gibi benzer kaderi yaşadılar. Erzurum defans çizgisi geride yakalandı. Büyük bir hata yaptı bu defa. Bunu çok iyi fırsat bildi Bambu. Rakip ceza sahası etrafında bekledi. Gelen uzun topu ceza sahası içinde güzel kontrol etti. Dönerek bir vuruş yaptı ve golünü kaydetti. Ee, Maçın genelinde son on beş dakikaya geçmek istiyorum. Ee, iki hoca da yorulan oyuncuların yerine değişiklikler yaptı. Hatta iki hoca da e, üçüncü bölgeye yakın oynayan orta saha futbolcularını, yani daha hücuma yakın oynayan orta saha futbolcularını ve kanatlarını değiştirdi. Mücadele düzeyi son on beş dakikada hiçbir şekilde düşmedi sevgili izleyiciler. Maçta mücadele temposu hiçbir şekilde düşmedi. Gerçekten e, ciddiyetine, mücadelesine, adına yakışır bir e, karşılaşma izledik. E, Ümraniyespor'un bir, birkaç atak golle denemesi, birkaç atak denemesi daha golle sonuçlanmadı. Son on beş dakikada ise ilk yetmiş beş dakikaya göre daha pasif kalan bir Erzurumspor izledik. E, maç üç üç sonuçlandı. E, ama açıkçası iki takımı da tebrik etmek lazım. Çok güzel bir futbol şöleni izlettiler bizlere. Ama maçın skoru bir bakıma e, ikisine de yaramadı. Lider Ankaragücü'ne yaradı. Kaybettikleri haftada Ümraniyespor'un puanı eşitlemesinden ucuz kurtulmuş oldular. Ee, Ümraniyespor'da liderliği, e, Erzurumspor ise Ümraniye ile puan farkını azaltma fırsatını kaçırdı. Evet sevgili Transfer Merkez T V izleyicileri, ben Eren Can Koçak. Bugün Ümraniyespor Büyükşehir Belediye Erzurumspor maçının analizini sizlere anlatmaya çalıştım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize sağlıklı günler.